Bugün yirmi dört oldum. Yaşlanıyorum ve doğum günüme hazırlanıyoruz. Çok güzel bir elbise buldum. Elbisem beyaz olduğu için yüzümü de böyle aydınlık nur inmiş gibi yapacağız. Bu arada elbisemi o kadar ucuza aldım ki hani başta başka bir şey gelecek sandım.
Ya bir de bu yaşlar başta çok büyük yaşlar değil miydi?
Ben şu an kendimi çok küçük hissediyorum. Ve eskiden on sekiz olduğumda reşitim kızım ben tavırlarına giriyordum. Çok güzel günlerdi. Burayı, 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 burayı aydınlatacağız. Size ne dedim? Nur topu inmiş gibi. Favori kaşlarımı bir kendine getirelim. Bu arada çok tatlı şeyler hazırladım. Menüsüne kadar yaptım. Göz kapaklarını ışıl ışıl yapacağız. Göz diplerini kahverengiyle koyulaştıracağız. Dipleri de daha koyuyla geçiyorum. Ve kahverengi eyeliner ile çizgi çekiyorum. Ve göz diplerine yarım kalem ve maskara sürüyorum. Dudakları da pembe tonlarında yapacağız. Ve gloss. Saçımı da elbisem yandan. O yüzden diyorum ki yana ayırayım. Bu tarafı yana alıyorum. Buraya da bir toka takacağım. Kombin zamanı. Hazır mıyız? Böyle bir elbise. Şöyle kendi flörü de var. Ve gülleri var. Biliyorsunuz seviyorum. Diğeri de buraya. Bu ayakkabılar. Bu çantamı bu çantamı. Çok kullanmayacağım. O yüzden bence bu okey. Takıları takalım. Ve şöyle bir tacım var. Ve hazırız. Şöyle bir fit check vereyim. Umarım güzel geçer. Yorumunu bekliyorum.